Kahverengi konu anlatımını izledikten sonra kahverengi renk oyunu var Mor Elma'da, onu yapıyoruz. Sulu boyamızda üç rengi karıştırma deneyini yapıyoruz. El ele ikimizi açıyoruz. Orada kahverengi sayfalar var. Ne diyor? üç renk boya. Sarı boya, kırmızı boya, mavi boyayı boyuyoruz. Bunlar karışmış ve kahverengi oluşmuş. Kahverengileri de yuvarlak için almayı unutma. Kahverengi pastel boyanla bu çocuklara böyle değişik komik komik saçlar çiz, tamam mı? Ama çok değişik olsun. Ve çizgi çalışmasını noktadan noktaya, yukarıdan aşağı doğru yapmayı unutma. Daha sonra sana verdiğim sincap fotokopisi var. Sincapı kahverengi boyuyorsun. Fındıkları, palamutları ve kafasında. Yani o kareyi de boyaman gerekiyor. Sonra o sincapı kesiyoruz. Tamam mı? Kestikten sonra şöyle güzelce kahverengiye ben boyadım. Tabii sen daha güzel boya. Ben o kadar güzel boyayamadım. Kestikten sonra nokta nokta işaretli yerlerinden katlamamız gerekiyor. Önce böyle katladık. Kocaman bir üçgen oldu. Tam ortadan ikiye, iki sivri uçlarını üst üste getirince üçgen oldu. Sonra kenarlarındaki noktalardan içeri doğru katladık. Hani lale yapmıştık ya. Katlama lale. Bak aynı lale çiçeklerine benzedi. Ama biraz sincap tilkiye benziyor. O yüzden kafasındaki sivriliği de katlamamız lazım. Heh, onu da katladık. İşte şimdi sincaba benzedi. Ee, bu kafayı şimdi yapıştırmamız gerekiyor. Bu arada Krokotak'tan aldım ben bunu. Açıklamalarda linki var. İndirebilirsin sen de. Sende fotokopi yoksa. Yapıştırınca çok güzel oldu. Ah, kahverengi ayıcık hikayesini izlemeyi unutma.